Çöl ortasında terzi ve hırsız. Bir zamanlar çok cömertliğiyle tanınan bir terzi, çölde seyahat ederken bir hırsız tarafından yolu kesilir. Hırsız, terzinin üstündeki her şeyi soyup almak ister. Terzi direnmez, sessizce her şeyini verir. Ancak hırsız tam ayrılacakken terzi ona şöyle der. Bir ricam var senden, lütfen bu olayı kimseye anlatma. Hırsız şaşırır ve sorar. Neden? Seni soyduğumu kimse öğrenmesin mi istiyorsun? Terzi der ki, ben yıllardır ihtiyacı olana yardım eden biriyim. Eğer bu olayı duyarlarsa, insanlar artık kimseye güvenmez, kimse yolda kalmışa yardım etmez. İnsanlar ihtiyaç sahiplerine yardım etmekten korkar. Yardım eli uzatmak cesaret ister. Bu cesaret bir kere kırılırsa bir daha kolay kolay yerine gelmez. Bu sözler hırsızın yüreğine dokunur. Terzinin o yüce gönüllülüğü ve insanlık için düşündüğü bu hassasiyet karşısında utanır. Bir süre sonra hırsız yaptığına pişman olur, terziyi bulur ve ondan özür dileyerek ne aldıysa geri verir. Hatta hayatını değiştirip dürüst bir insan olmaya karar verir.